Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile ACİL Yayınları Matematik İlacı 9. Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda köklü sayılar konu uygulama test 1 ile karşınızdayız. Toplamda 12 tane sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Soru 1. 10 çarpı kök 5 eksi 1 bölü 5 eksi kök 5 işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bakın burada bazen köklü ifadeleri tabii karesini aldığımızda kökten kurtarabiliriz ama bazen de ne yapacağız arkadaşlar? Karesi alınmış olanı eski haline geri getireceğiz. Yani 5 kök 5 ile kök 5'in çarpımı olarak yazılabilir. Nasıl yapıyorum bunu? Yukarı hiç ellemiyorum. Bunu da kök 5'in karesi eksi kök 5 yapıyorum. Neden? Çünkü iki tane benzer terim oluşturursam ortak parantezi alabilirim diye. O zaman yukarısı 10 çarpı kök 5 eksi 1 bölü aşağıda da kök 5 parantezini aldığımızda burada birini aldığımızdan dolayı bir tane kalır. Burada tamamını aldığımızdan dolayı 1 kalır ama arada eksi var. Bak bunlar birbirini ne yaparlar? Götürürler. Ne kaldı geriye? 10 bölü kök 5 kaldı. Eşlenikle çarpacağız. Bunu kök 5 ile genişletiyoruz. 10 kök 5 bölü kök 5 ile kök 5 çarptığımızda 5 olacak. 10 ile 5 sadeleştirdiğimde 2 kök 5 cevabı ilk sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Güzel, hoş bir soru. Dikkat edin tabii ki 5 artı kök 5 ile çarparak da direkt yapabilirsiniz. Orada da çıkar ama bence şunu açmadan önce direkt 5 artı kök 5 ile bunu çarpın ve sadeleştirme işlemi yapın. Soru 2. Bir de siz de oradan siz o çözümü yapın bakalım. Evet, ikinci sorumuzda karekök 32 artı 4 bölü artı 6 4 kök 2 işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi karekök 32'yi nasıl yazabiliyoruz? Karekök içerisinde 16 çarpı 2 olarak yazabilirsiniz. Bunu göremezseniz 32 direkt asal çarpanına ayırın. Karekök olduğu için her iki çarpan bir tane dışarı çıkabiliyordu. Bu 4 kök 2. Burası 4 kök 2. İkinci kısımda ne yapacağız değerli arkadaşlar? Hemen eşleniyle çarpalım. 6 eksi 4 kök 2 ile bakalım. 4 kök 2 artı 4 çarpı 6 eksi 4 kök 2 bölü 6'nın karesi. Eşlenikle çarpma ne yapıyorduk? Birincinin karesinden ikincinin karesini çıkartıyorduk. O zaman 4 kök 2 artı 4 dağıtalım içeriye. 24 eksi 16 kök 2 bölü 36 eksi 32 gelir. Şimdi 4 kök 2'nin karesi nasıl geliyor? Üst ifadenin özelliğinden birincinin karesi ikincinin karesi olarak yazabilirim. 16 kök 2'nin de karesi 2 olduğundan çarptığımda 32 gelir. O zaman 4 kök 2 artı 24 eksi 16 kök 2 bölü 4 geldi. Yukarıya 4 parantezini alayım çünkü yukarıdaki terimden her ikisi de 4'ün katı. 4 kök 2 artı 4 parantezinde 6 eksi 4 kök 2 bölü 4 yapalım. Bunlar birbirini götürdüler. 4 kök 2 artı 6 eksi 4 kök 2 götürünce doğru cevabın 6 yani A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız.
Evet, güzel, hoş bir soru. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. 1 bölü 2 eksi karekök 3 artı 2 bölü kök 5 artı kök 3. Bunlar parantez içerisinde çarpı 2 eksi karekök 5 işlemin sonucu kaçtır? Hemen eşlenik. 2 artı karekök 3 burayla. Kök 5 eksi kök 3'ü de burayla. Yazı çarparsak 2 artı karekök 3 bölü 2'nin karesi eksi kök 3'ün karesi. Uzun uzun yazıyorum arkadaşlar, rahat anlayın diye. 2 çarpı kök 5 eksi kök 3 dağıtmıyorum. Bu da kök 5'in karesi eksi kök 3'ün karesi. Şöyle yapalım. Çarpı 2 eksi kök 5. Şimdi 2 artı kök 3 bölü 4 eksi 3'ten 1. Aa, burası güzel geldi. Çarpı artı 2 çarpı kök 5 eksi kök 3 bölü kök 5'in karesi 5, kök 3'ün karesi 3, 2. Aa, bunlar da gitti. Çok güzel oldu. Ne kaldı burada? Şöyle yazıyorum. 2 artı karekök 3 artı kök 5 eksi karekök 3. Güzel. Kök 3'ler de gitti. Bu tarafta da ne kaldı? 2 eksi karekök 5. O zaman 2 artı karekök 5 ile 2 eksi karekök 5 çarpmamız burada eşlenik çarpımını bize hatırlatır. Bu da 2'nin karesi eksi kök 5'in karesinden 4 eksi 5'ten eksi 1. Doğru cevap B seçeneği olarak karşıma gelecektir diyoruz. Yani bu tip sorularda işlemdeki becerin önemli. Gelelim 4'e. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere. Hemen altını çiz. AB bölü kök B artı karekök içerisinde A küp B bölü kök A eşittir kök A eşitliği veriliyor. Buna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi birincide yapacak bir şey yok. Yani kök B eşlenikle çarpabiliriz. Şu ikinciyi şurada bir ayırayım. Şimdi bu kök içerisinde A kare çarpı A çarpı B olarak yazılabilir. A kare dışarı çıkar. A şöyle olsun. Ya da şey mi yapalım? Direkt eşlenikle çarpalım. Daha rahat çıkacak gibi gözüküyor. Bunu siliyorum. Bunu kök B ile, bunu da kök A ile eşlenikle çarpıyorum. AB kök B bölü B artı karekök içerisinde A üzeri 4B bölü A. Şu B'ler gitti. A kök B kaldı. Şurada da A üzeri 4 biliyorsunuz ki iki tane A kare demek. Yani A kare çarpı A kare demek. O da A kök B artı A çarpı A çarpı kök B olarak yazabilirim. Yani A kareler dışarı A olarak çıkarlar. Pozitif olduklarından dolayı. Mutlak değere gerek yoktur burada kullanmam pozitif olduğu için. O da A'lar gider. A kök B. Burası da A kök B. Yani iki tane A kök B'nin kök A olduğunu ne yapmış olursun? Bu sayede anlamış olursun. Her iki tarafın karesini alırsak ne bulduk? 2A kök B eşittir kök A. Her tarafın nesini alacağız? Karesini alacağız.
O da 4A kare B eşittir A gelir. A ve B'ler pozitif, yani sıfırdan farklı olduklarından dolayı ve pozitif olduklarından dolayı direkt sadeleştirebilirim. Şu A, şu A'nın birini götürür. 4AB buradan 1. Her tarafı 4'e böldüğümüzde AB'nin 1 bölü 4 yani C seçeneği geldiğini söylemiş oluruz. Soru 5. Küp kök içerisinde 4 üzeri x eksi 2 eşittir 64 eşitliği veriliyor. Buna göre x kaçtır demiş. Şimdi 4 ve 64 aslında 64 4'ün küpü. Direkt şöyle yazalım. Tamam. Bu kuralı hatırlayın. A üzeri n'nin kök m'inci dereceden a üzeri n, a üzeri n bölü m olarak yazılabilir. Bu da o zaman 4 üzeri x eksi 2 bölü 3 4'ün küpü. Eğer burada mesela 8 gibi bir şey olsaydı o zaman hepsini 2'ye çevirmek zorundaydım. X eksi 2 bölü 3 bu eşitlikten 3 eşit olmak zorunda. İçler dışlar yaparsak x eksi 2 buradan 9, eksi 2'yi karşıya attığımızda da x'i 11 yani B seçeneğinin doğru cevap olarak karşıma geldiğini söylemiş olurum. Bence güzel 5 puanlık bir yazılı sorusu olabilir. Soru 6. Karekök içerisinde 12 karekök 2 bölü 4. derece kök içerisinde 18 demiş. Şimdi ben bu 12'yi içeri alacağım. O zaman karekök, karekök 12 içeriye 12'nin karesi olarak girecek. Çarpı 2. Bu da 4. derece 18. Burada gizli ikiler var. 2 tane 2'yi çarparsam burası 4 olur. 144 ile 2'yi çarptığımda 288 olacak. Aa, burası 4 oldu. Çok güzel geldi. O zaman ben bunları tek bir 4. derece kök içerisinde 288 bölü 18 olarak yazabilirim. Bölelim bakalım ne gelecek. Bir kere var. 10 kaldı. 108'de de 6 defa var. O zaman bu 4. dereceden 16. O da 4. dereceden 2 üzeri 4 demek. Bu bunu götürür. Pozitif olduğu için taban. Cevap 2. Yani B seçeneği doğru cevap olarak karşıma gelir diyorum. Haydi bakalım. 7. soru. Karekök içerisinde karekök 192 eksi 8 bölü karekök 3 artı 1 dışında da artı 2 işleminin sonucu kaçtır demiş. Önce 192'yi biraz toparlayalım. 192'yi 2'ye böldük. 96 mı geldi? 2'ye böldük 48 geldi. 2'ye böldük 24 geldi. 2'ye böldük 12 geldi. 2'ye böldük 6 geldi. 2'ye böldük 3 geldi. 3'e böldük 1 geldi. Okey diyorsun. Şimdi karekök olduğu için 2 tane var, 2 tane var, 2 tane var. Yani buradan 2 gelecek, 2 gelecek, 2 gelecek. Ben bu ifadeyi nasıl yazabilirim? Bunlar 2, 2 çıktı. Yani bunların çarpımı 8 olacak. Karekök içerisinde 8 karekök 3 eksi 8 bölü kök 3 artı 1 artı 2 de dışarıda var. Şimdi ben ne yapacağım burada? Şunu alıyorum. Şu karekökün ifadesini. 8 parantezini aldığımda kök 3 eksi 1. Aşağıda da kök 3 artı 1 gelmiş oluyor. Sonrasında bunu kök 3 eksi 1 ile eşleğiyle çarpıyorum. 8 çarpı kök 3 eksi 1 kök 3 eksi 1 bölü. Burada birincinin karesi 3, ikincinin karesi 1. 3 eksi 1 2 yapıyor. 2 ile bunu sadeleştirince 4 kalıyor. Güzel. 4 çarpı bunlar tam kare açacağız. Baş çaremiz yok.
Kök 3, kök 3 ile çarparsak şöyle dağıtarak çarpacağız. 3 eksi kök 3 eksi kök 3 artı 1 gelmiş olacak. O da ne geliyor? 4 çarpı 4 eksi 2 kök 3 geldi. Şimdi bak güzel şeyler geldi. Şöyle geldi. 4, 4 eksi 2 kök 3 artı 2. Bu 4 dışarı çıkabilir. Şöyle ayıralım şurayı. Kırmızıya geçiyorum. Bu 4 dışarı çıktığında 2. Burası 4 eksi 2 kök 3 artı 2 geldi mi? Bu da özel bir durumdu kareköklerde hatırlarsanız. A artı eksi 2 kök B şu. Hatırladın mı bunu? Çarpımları B olacaktı. Toplamları A olacaktı. Bunu 3'e 1 olarak ayırabilirim. Arada eksi olduğu için 2 çarpı kök 3 eksi 1 olarak yazacağım. Direkt dışarı çıkartabiliyorduk. Konu tiplerinde anlattık bunu. Dağıttığımda 2 kök 3 eksi 2 artı 2'den bunlar gidecek ve cevabın 2 kök 3 yani B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Bence işlem detayı bayağı bir fazla olan bir soru tipiyle karşılaştık. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız nereye anlamadığınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. 0 tam onda 6 bölü karekök içerisinde 0 tam onda 4 çarpı küp kök içerisinde 0 tam binde 27 işlemin sonucu kaçtır demiş. Yukarıda yapacağım bir şey yok. 0 tam onda 6. Aşağıda bunu şöyle yazacağım. Öbürkünü de 27 bölü 1000 olarak yazacağım. Yani ben rasyonelden gitme taraftarıyım. Yukarısı 6 bölü 10. Bu 4 dışarıya 2 çıktı ama 10 çıkamadığı zaman kök 10. Bazen 100'müş gibi görürüz onu. Beynimiz hisseder. 27 biliyorsunuz 3'ün küpü. 1000 de 1000'in 10'un küpü pardon. O da 27 3 olarak çıkar. Bu da 10 olarak çıkar. Tamam. Birinciyi aynen yazdık. İkincileri ters çeviriyoruz. Kök 10 bölü 2 10 bölü 3. Şu 10'lar birbirini götürdü. 6 2 ile 3'ün çarpımı 6'yı götürdü. Doğru cevap kök 10. Yani B seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Tabii ki farklı çözümler, farklı yollar var. Benim de çözüm yöntemlerinden bir tanesi bu. 9. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere karekök içerisinde x kare çarpı y eşittir 2 karekök 3 bölü 3. Karekök x çarpı y eşittir karekök 15 bölü 3 eşitleri veriliyor. Buna göre x kaçtır demiş. Şimdi x kare dışarıya çıkabilir. Ya da şöyle mi yapsak bunu? Biraz oyun yapalım hadi. Bunu x çarpı x çarpı y olarak yazsak. Bu da şöyle ayırsak. Değil mi? Sonuçta ben bunu şunu ayrı, şunu ayrı düşünebilirim. Bunu da zaten biliyoruz. Yani şuraya yazıyorum artık. Karekök x çarpı kök 15 bölü 3'ün 2 karekök 3 bölü 3 eşit olduğunu söyleyebiliriz buradan. Bu üçler birbirini götürürler. Karekök 15'te kök 5 ile kök 3'ün çarpımıdır. Kök 3 bunu götürür. Kök x çarpı kök 5 2'dir. X'i bulmak için her tarafın karesini alırım. Her tarafın karesini alalım. Şöyle hemen.
Kök x'in karesi x, kök 5'in karesi 5, 2'nin karesi 4. 5x 4'e eşit olur. Her tarafı 5'e böldüğümde x 4 bölü 5, yani C seçeneği 9. sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Evet, son 3 sorumuz ilk testte. Bence güzel sorular vardı ilk test olmasına rağmen. Soru 10. 10. sorumuzda x eşittir 3 eksi karekök 10 olduğuna göre karekök 3x kare bölü karekök 10 eksi 3 işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bunu nasıl yazabilirim? Şunu, şu kısmı. Karekök 3 çarpı karekök x kare bölü, aşağıda bir şey yapmamı gerek yok. Zaten bu birazcık buna benziyor, fark ettin mi? 3 eksi karekök 10 x ise ben bunu eksi parantezinde eksi 3 artı karekök 10 olarak yazsam. Aa, bu benim aradığım zaten burası. Her tarafı eksiye çarpsam karekök 10 eksi 3'ün eksi x, yani aşağının eksi x olduğunu söyleyebilir miyim? Tamam. Karekök 3. Bir ifadenin karesinin karekökü onun mutlak değeri olarak çıkıyordu. Şimdi x nasıl bir sayı? 3 eksi karekök 10. 3 eksi karekök 10'da 3 karekök 9 olduğundan karekök 9'dan karekök 10 çıktığında, küçükten büyük çıktığında negatif olacak. Yani x negatif bir sayı. X negatif bir sayıysa mutlak değer konusunu hatırlarsanız bunu dışarı çıkartırken o eksiği bununla çarpmam gerekiyordu. Kök 3 çarpı eksi x bölü eksi x'ler birbirlerini götürecekler. Doğru cevap C seçeneği, yani kök 3 olduğunu söylemiş olacağız. Geldik 11. soruya. A eksi B bölü karekök A artı karekök B artı karekök B eşittir 6 eşitliği veriliyor. Buna göre A kaçtır? Bu birazcık detaylı bir soru. Geçen sene gitmeniz gerekiyor 8. sınıfa. X kare eksi y kare, iki kare farkını hatırlamanız gerekiyor. X eksi y, x artı y olarak yazılabiliyor. Yani arada eksi olan her ifade iki kare farkı olarak yazılabilir. O yüzden a eksi b, a kök a'nın karesidir. B de kök b'nin karesidir arkadaşlar. O zaman bu mantıkla yukarıdaki formül sayesinde şu ifadeyi kök a eksi kök b çarpı kök a artı kök b olarak yazabilirim. Aşağıda da zaten kök a artı kök b olacaktır. Bunlar birbirlerini götürürler. Artı kök b kaldı. Kalanları tekrar yazdığımda çok güzel kök b'lerin de gittiğini görüyorum. Ve kök a'nın 6 olduğunu görüyorum. A'yı bulmak için her tarafın karesini alırsam a 6'nın karesinden 36, doğru cevabın E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. 8. sınıf konularına dikkat edin. Çünkü devam ediyor. 10. sınıfta tekrar bu çarpanlara ayırmadaki özdeşliği göreceksiniz. Ve ilk testimizdeki son soru.
11 eksi 6 karekök 2 karekök içerisinde artı 2 bölü karekök 2 toplamın sonucu kaçtır demiş. Şimdi bu ifade şuna benziyor. Ama 2 olması lazım. O yüzden ben bunu 2 çarpı 3 yazıp 3'ü içeri alıyorum. Yani 11 eksi 2 bu 3 içeriye 2 çarpı 3'ün karesi olarak giriyor. Artı 2 bölü karekök 2 geldi. Bunu hemen kök 2 ile genişletiyorum. Biraz daha toparlayalım. 11 eksi 2 9 çarpı 2'den burası 18 gelecek. Burası da 2 karekök 2. Karekök 2 ile karekök 2'yi çarparsam 2 bunlar götürüyor. Şimdi 18'i öyle bir ayıracağım ki çarpımları 18 olacak, toplamları 11 olacak. 9 ile 2 olarak bunu ayırabilirsiniz. O zaman bu kök 9 eksi kök 2 artı bir de yan tarafında kök 2 vardı. Bunlar gidince kök 9'a dışarıya 3 olarak çıkar. Doğru cevap C olarak karşımıza gelir. Evet, Matematik Feneri ile köklü sayılar kısmındaki ilk uygulama testimizi bitirmiş olduk. Daha 3 tane daha testimiz var. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.